Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. İtikatla ilgili sualler ve cevapları devam ediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın varlığına, mevcudiyetine kesin olarak hükmetmemiz hakkındaki akli deliller nelerdir? Cevap, Mevla Teala'nın varlığına delil şu alemin acayip bir şekilde yaratılması, kudreti ve eserlerinin alem üzerinde görülmesidir. Her ne kadar Allah-u Teala biz gözümüzle görmüyorsak da, hakikaten onu fikrimizde, idrakimizde anlayamıyorsak da bu alem, bu eşya, bu sanat bir sanatkarın olduğunu bize ifade ediyor. Şimdi nasıl ki bir insan yüksek bir saray görse, bir köşk görse, bina görse veya bir çadır görse, çölde, dağda bayırda bir çadır dikildiğini görse, anlar ki burada onu yapan, onu oraya diken, onu inşa eden birisi vardır. İşte aynı şekilde göklerin, yerlerin, dağların, nehirlerin, ağaçların, eşyanın bu şekilde yaratılması büyük bir sanatkarın, son derece kudretli, mükemmel sıfatlarla muttasıf olan bir zatın varlığının kesin olduğunu bize ifade ediyor. Bu yüzden Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estağfurullah, اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. İnsanoğlu, şu müşrikler, şu kafirler deveye niçin bakmazlar? O deve nasıl yaratılmış? Yani onun yaratılış şekli ne acayiptir. Ve semmâ keyfe rufiyat, şu yükseltilmiş olan gökyüzüne bakmazlar mı? Ve ile cibâli keyfe nusibet, şu dağlara bakmazlar mı ki nasıl dikilmiş? Gökyüzü nasıl yükseltilmiş? Kubbesi var ama direkleri yok. Dağlar yere çakılmış ama nasıl yani dengesi son derece mükemmel, dağılmadan çözülmeden duruyor. Ve ilel ardı keyfe sutihat, yeryüzüne bakmazlar mı nasıl döşenmiş? Kimi yer düz, kimi yer eğri, kimi yer yeşillik, kimi yer kıraç, kimi yer rengi değişik. Başka ayetlerde ve ayetül lehumul leyl, Allah-u Teala'nın kudretine delalet eden en büyük alametlerden bir tanesi de leyl, gecedir. Neslehu minhun nehara, ondan gündüz soyup çıkarıyoruz. Geceden gündüz ayrılıyor. Gündüz geliyor, gece gidiyor. Gece geliyor, gündüz gidiyor. Feyza muzlimun, gündüz çık alınca ondan, nur alınca geceden, e, gündüzün nuru çekilince gece kararmış olarak kalıyor. Eşşemsü, güneş de tecri akıyor, yüzüyor. Müstekarrilleha, kendi karargahı olan yörüngesinde dolaşıyor. Zalike takdirül azil alim, bu yegane galip olan ve çok bilen, her şeyi en iyi, mükemmel bir şekilde bilen Mevla Teala, Mevla'nın takdiridir. El kamera kadderna menazile, aya da bir takım menziller Burçlar takdir ettik. Hatta ade kel urcul kadim, sanki ta ki böyle erimiş, eğrilmiş, kurumuş bir hurma dalı gibi incecik kaldı. Ona döndü. Ayın başlangıcında sonucunda ay ne oluyor? Çok ince oluyor. Leşşemsü yenbagî leha en tudrikel kamer. Güneşin ayı yakalaması ona layık değildir. Güneş ayı yakalayamaz. Yani yakalasa ne olur? Birbirine çarpar. Ve leylül sabikun nehar. Gecede gündüz geçemez. Önce gündüz geliyor demek ki. Gece peşinden geliyor. Ve küllün fi felekin yesbehun. Ay, güneş, yıldızlar, eşya hepsi bir felekte, bir yörüngede yüzüyor. Ve ayetüllehum ennâ hamelnâ zürriyetehum fil fulkin meşhun. Onları toplu gemide taşımamız da onlar için bir ayettir. Nuh'un gemisi olabilir veya yük taşıyan, eşya taşıyan, insan taşıyan gemiler. Denizde yüzüyor, batmıyor. Ve halaknâ lehum min misli mâ yerkebûn. Bunun gibisini de onlara yeryüzünde binekler yaptık. Develer, otobüsler, trenler, gökyüzünde uçan uçaklar. Hepsi Cenab-ı Hakk'ın sanatıdır. Kullara onu bulduruyor. Ve inne dilesek nurikum, onları boğarız. Felâ sarika lehum ve lehum yungazûn. Onlar için bir haykırış, bir ses olmaz ve kurtulmazlar. Feryat edemezler, imdat edemezler ve kimse onları kurtaramaz. İlla rahmetin minne, ancak tarafımızdan bir rahmetle kurtulabilirler. Meta'an ilahin, bir müddete kadar yaşamak, menfaatlenmek müstesnadır. O durumda onları yaşatırım ama sonuçta hesabını sorarım diyor. Şimdi şu alemin sanatları, şu mahlukat, yerde gökteki bu eşya Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetine şahitlik ediyor, vahdaniyetine delalet ediyor ve sanki lisan halle yaratıcının tek olduğunu söylüyor. Şöyle demişler. Feya acaba keyfe yusal ilahe. Ne acayip şey. İlaha nasıl asi olursun? Hem keyfe yecehaduhul cahid. Bir inkarcı nasıl ilahı Allah'ı inkar edebilir? Ve fi külli şeyin lehu ayetun. Her şeyde onun için bir ayet var. Tedullu ala ennehu'l vahid. Delalet eder ki o tektir. Allah Allah'ın tek olduğuna delalet eden ayet her şeyde vardır. Ve la fi külli tahrikin tahrikitin ve teskinetin eserün şahidu. Hareket eden, sakin duran her şeyde Allah-u Teala'nın varlığına, birliğine, kudretine, uluhiyetine delalet eden şahitler vardır. Söyle bazıhum an delili ala vücudillah Teala. Bazıları kimseye sormuşlar. Allah-u Teala'nın varlığına delil nedir? Cevap: El ba'retu tedullu alel ba'ir. Deve pisliği, affedersiniz, devenin varlığına delalet eder. Yani çölde, bayırda deve pisliği görsen, at pisliği görsen o hayvanın oradan geçtiğini anlarsın. Ve revsi yedulle alel hamir. Tezek o hayvanın ya eşeğin ya atın ya ineğin olduğuna delalet eder. Ve asarul akdam alel mesir. Ayakla yüründüğü zaman Ayak izi yürüyenin olduğuna delalet eder. Fessemaun zatu ebracin, burçlar sahibi olan gökyüzü ve ardun zatu ficacin, yollar, kanallar, menfezler, vadiler sahibi olan yeryüzü, ve beharun zatı envac, derin derin dalgalar sahibi olan denizler, tedüllü ala sanin habirin, her şeyden haberdar olan bir yaratıcının olduğuna delalet eder. Ki huvallahu aliyyül kadir, o yüce olan, her şeyi kadir olan Allah Teala'dır. Ve kâle İmam Ebu Hanife, İmam-ı Azam Efendimiz rahmetullahi aleyh, dikami minnet dehriyet, dehriyeden zamanı kadim sayan dehriye denen bir Hindu tayfesinin mezhebi var. Onlardan bir takım kimselere demiş ki, hel yecüzü fil akli, akılda caiz olur mu, mümkün olur mu? Sefinetün meşhuletün fi lüccettil bahr, denizin derinliklerinde yüzen, derin denizlerde yüzen top dolu bir gemi düşünün. Kad ihteveşşet ha envacun mütelatimetun ve riyahun muhtelifetun. Onu sanki dalgalar ve kuvvetli rüzgarlar, değişik rüzgarlar onu inşa etmiş. Onu doldurmuş, yüzdürüyor. Ve ye mahaza, bununla beraber o gemi tecri müsteviyeten, dümdüz gidiyor, dosdoğru gidiyor. Leyse la melahun yecrihi. Onu yürüten kaptanı, tayfası yok. Gemi, rüzgarlar ve dalgalar doldurmuş, yapmış, inşa etmiş, yüzdürüyorlar. Böyle bir şey olur mu? Akılda. Kâlediler ki o dehriyeciler, la olmaz. Fekale İmam buyuruyor ki, İza, izen lem yecüz zalike. Bu rastgele kendi kendine olamıyorsa, fekeyfe yümkünü kıyamu hazil alemil ulviyyu ve sülfiyyu, süfliyyu, şu yüce yükseklikler ve aşağı düşük araziler, yer, yer altı ve yer derinliklerini ihtiva eden şu koca alemin kaim olması, bulunması, ma ihtilafi ahvalihi, değişik değişik halleri, gökyüzü başka, su başka, hava başka, ateş başka, değişik halleri, dop dolu olduğu halde böyle bir alemin bulunması min gayri sani, sani olmaksızın, yaratıcı olmaksızın, ustası olmaksızın olabilir mi? Cevap, hayır, olamaz. Dolayısıyla mutlaka her şeyin sahibi vardır. Ki Mevla Teala'dır. Onu da Cenab-ı Hak yoktan var etmiştir. Mevla inşallah bu şekilde anlamaya dikkat etmeyi bizi muvaffak eylesin. Elhamdülillah.